Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber PES 2015'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere bir duyurum var PES 2015 hakkında. Nedir peki bu? Biliyorsunuz exTReme 15'in şeyi çıkacak arkadaşlar. Versiyon 3'ü, yani 3. versiyonu çıkacak. Peki bu çıktıktan sonra aklımda daha farklı şeyler var. Bu arada exTReme nedir diye bilmeyenler varsa işte bu beni hani getirdik ya Türkiye Ligi, yani Türkçe spiker falan. Bunu da türkçespiker.com yaptı. Oradan size indirebilirsiniz arkadaşlar. Versiyon 3 çıktığında neler olacak? Galatasaray'ın yeni transferleri, işte Fener'in, yani kısaca tüm takımların yeni transferleri gelecek. Yeni formalar gelecek. Yeni işte logolar, zart, dur falan onlar gelecek. Peki benim aklımda şöyle bir şey var. Ne yapacağım diye soracak olursanız kendim bir takım oluşturacağım arkadaşlar. İsmini istediğimiz bir şey yapacağız. Formasını olsun, ondan sonra logosu olsun, istediğimiz bir şey yapacağız. Yani kendi takımımız olacak ve istediğimiz oyuncuları alacağız arkadaşlar. Galatasaray'dan diyelim mesela Türkiye Ligi'nde oynayan oyuncuları alacağız. İstediğimiz oyuncular derken Türkiye Ligi'nde oynayan oyuncular. Mesela Galatasaray'dan Podolski olsun, Burak Yılmaz, Sneijder, Muslera falan filan alacağız mesela. Sonra Fener'den olur işte Van Persie, ondan sonra şey neydi adını unuttum. Ondan Van Persie olsun, başka abi yeni bir tane transferler yaptılar diye adını unuttum. Neydi ya? Van Persie. Vallahi billahi oyuncunun adını unuttum. İşte yani Fenerbahçe'den de oyuncu alacağız. Ondan sonra Beşiktaş'tan işte Quaresma olsun. Mario Gomez geldi sanırım. Mario Gomez olsun işte. Yani her takımdan, Türkiye'deki her takımdan güzel oyuncuları alacağız ve Türkiye'nin 11'ini kuracağız. Öyle yapacağız arkadaşlar maçları. Eğer bunu istiyorsanız tabii ki. Eğer böyle bir şey yapmamı istiyorsanız aşağıdan yazabilirsiniz. Abi harbiden o Fener'in yaptığı transferin adı neydi ya? Nani. Sonunda geldi aklıma. Evet, şimdi zamanıyla al, maça git diyelim ve Şampiyonlar Ligi maçımız var arkadaşlar. Oyun planı Şampiyonlar Ligi, inşallah bu maçı alırız. Bir dahaki önceki Şampiyonlar Ligi maçımızda biz gayet güzel ezilmiştik yani. Kötü olmuştu ama yapacak bir şey yok yani. Böyle gireceğim ya Hamit, tamam. Böyle girelim maça. Of of, çok sıcak. Çok havalar çok sıcak. Çok terliyorum. İnşallah alırız maçı. Arkadaşlar bu arada oyunun sesi bana gelmiyor. Neden çözemedim gerçekten. İnşallah sizlere geliyordur. Eğer gelmiyorsa arkaya bir fon müziği falan koyarım yani. İnşallah geliyordur dediğim gibi sizlere ses. Onu da render'da anlarım zaten. Depay bastır lan.
Bastırdı. Hadi. Burak Yılmaz aldı. Burak Yılmaz gidiyor. Burak Yılmaz çekti, vurdu. Ve gol. Hatayı affetmeyiz. İşte bu be. Burak Yılmaz hatayı affetmedi be. Çok güzel. Plase vurdu ve güzel bir gol. Çok güzel. Şöyle bakın bakın. Burak Yılmaz hatayı affetmedi. Bakın. Birinci de Pandev orada alamadı. Burada çekti ve hatayı affetmedi Burak. Burak sürdü çok güzel bir şekilde. Hop. Güzel bir sol ayakla plaseyi gönderdi ve gol. Çok güzel. İyi abi, maç başlar başlamaz gol attık. Çok güzel bir moral oluyor bu ya. Hadi lan Depay bir daha al. Güzel bir fark açalım ama ya. Ya fark açmak istiyoruz yani. Moral olsun. Allah dur. Semih ah kötü oldu. Abi gol attık da yemeyelim tekrardan hemen. Hadi Salah koş, hızlı oyuncu. Çek geri. Ver pasını. Çok güzel. Geçer mi? Geçti. Çek geriye. Ver pasını. Geçmedi be. O geçseydi var ya. Harbi gol gelirdi. Ah. Alın onu. Tüh be. Karambol oldu orada. Dur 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 hemen. Çok güzel. Hemen bir pas. Çok kötü oldu. Evet. Evet. Ah, pası veremedim ya. Orada pası versem çok müthişimsi bir şey olacaktı. Aa, kötü oldu bu. Muslera vur. Tamam. Of be. Terledim vallahi. Çok sıcak hava çok. Burak Yılmaz çok iyi be. Kaç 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 kaç. Evet. O geçse çok güzel olacaktı. Verdik pası. Çek geriye. Çeker misin? Çektin. Verdim pasını. Vur. Vurdu. Bir daha. Hayır. Vur lan. Lan vurun lan. Lan vurun lan. Olmadı be. Çok güzel geldik ama olmadı. Neyse. Burak Yılmaz'a geçmedi top. Emre Çolak alır mısın? Aldın. Çok güzel. Gayet bu takımı çok güzel. Aa, ah, verdik lan pası. Al lan. Alamadık. Schneider sen de o demeyeden kalmadı. Adam pas verdi. Adamı kaçırma, adamı kaçırma. Heh, çok güzel. Aa hayır, pas verecek. Pas verecek. Pas verecek. Verdirtmeyin. Ah, oh. Tamam. Yasin hadi. Bu Yasin aslında antrenmanda hız versek çok güzel olur biliyor musunuz mu? Aldın sen onu Depay. Keşke kapaya kalksaydım. Önüne çeker belki diye kalkmadım. Çekemedi önüne. Bastırın hemen onu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Hadi Salah sen de. Çok güzel. Muslera helal. Vur şöyle hemen. Salah al onu. Al onu be. Hızlı attık. Kötü oldu bu. Gönder.
Hamit sen onu alırsın. Helal. Tamam, ilk yarı bitti mi? İlk yarı bitti arkadaşlar. Şimdi oyun planı diyeceğim. Hemen gel. Oyun planı. Hem bizimkilere şöyle bir bakayım. Aslında Semih'in yerine Gökhan'ı mı alsam? Hamit'in yerine aslında adam lazım da. Hamit neyse ya, iş gördü yine. Yasin'in yerine Olcan'ı bir alalım. Aynen, Olcan'ı aldım. Tamam. İkinci yarıya başla. Hadi bakalım. 1-0 öndeyiz. İnşallah da... Ah, çok büyük hata yaptık. Pasımız geçmedi. İnşallah da önde devam ettiririz yani. Gol yemememiz lazım. Şampiyonlar Ligi'nde bir 3 puana çok pis bir şekilde ihtiyacımız var yani. Hadi. Depay. Şöyle bir orta. Biraz geriye kaldı da. Ne oldu be orada? Bizim adam yerde kaldı. Topa vuramadık. Kötü oldu neyse. Emre Çolak göm kafayı. O boyla gömemedin galiba. Gömdün mü? Bilmiyorum ki. Evet. Geçer mi? Geçmedi. Schneider sen geçirir misin? Geçiremedi. Tüh. Adam son anda ayağını koydu. Vallahi geçiyordu az daha yani. Oo. Heh, tamam. Hayır. Yapma bu hatayı. Çok güzel. Tamam. Hatayı yaptı ama geri affettirdi. Şöyle bir dakika. Şöyle bir pas geçer mi? Geçer mi? Depay. Hadi Depay. Depay ne yaptık be? Abi geçti de ben yanlış yere pas attık ya. Çok kötü oldu. Orada yetişti ne güzel Depay. Çekip içeri doğru bir pas atsa çok tehlikeli bir pozisyon olabilirdi. Hadi. Evet Burak Yılmaz. Burak Yılmaz 2'ye mi gidiyor? Burak Yılmaz vurdu, olmadı. 2'ye vurdu direkt. Olcan. Hayır, şut çekme Olcan. Ne yaptım ya? Şey yapacağım sizin yapacağınız işi ya. Ana. Hamit sende. Helal Hamit. Hamit Hamit. Hamit Hamit. Yapmayın böyle hatalar ya. Abi faul. Heh tamam. Tam oyuncu aldık, sorun yok. Topu aldık, sorun yok. Çok güzel, Burak Yılmaz'dan bir çalım geldi. Burak Yılmaz ilerliyor. Ver pasını. Geç. Geçer mi? Geçmedi. Burak Yılmaz alır mısın sen onu? Alamadın. Tamam neyse. 83. dakika, gol yemememiz lazım asla. Hayır, o oyuncu kaçmasın. Kaçmasın oyuncu. Yapmayın lütfen. Adamsın sen Semih. Hadi bakalım.
Evet Burak. Evet. Çek onu gerine. Ver pasını. Depay'dan bir şut gelir mi? Hadi be. Son anda kaleci. Son anda kaleci. Çok güzel. Çok güzel bir şekilde geldik ama atamadık. Neyse artık. Hemen buradan bir tehlikeli bir pozisyon. Ah, olmadı, yavaş kullandık. Tamam, dakika 1 zaten. Hadi bitir maçı hakem. Ve çok güzel. Şampiyonlar Ligi'nde 3 puanı aldık sonunda arkadaşlar. Yani en azından ikinci olarak yani bitirelim bunu. Gruplardan çıkmak istiyoruz. Lütfen ya, maçın adamı kim? Bence Burak Yılmaz. Baktım. Semih Kaya. Harbi anne öyle konuşamadım. Aynen, gerçekten hak etti. Doğru aslında. Burak Yılmaz yani gol atmakla olmuyor sadece her şey. Bakalım şu an grupta kaçıncıyız? Grupta üçüncüyüz. Maalesef grupta üçüncüyüz. Diğer maçı da alırsak eğer belki şansımız olabilir yani. Neyse, yapacağız bir şeyler. O Ziraat Kupası maçımız var Çaykur Rize ile. Hemen onu yapalım. Ziraat Kupası'nı da istiyoruz. Yani her türlü kupayı isteriz. Hepsini alırız. Hepsi bizim. Hepsi canımız, ciğerimiz. <laughs> Konulardan çık, ana menüye. Zaman ileri al. Maça gidelim. Şimdi oyun planı. Şöyle bir bakalım hemen. Kimler düşük? Oo, Semih, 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 Semih. Semih'in yerine Gökhan'ı hemen alıyorum. Böyle Depay'ı biraz dinlendirsek mi sizce? Ne dersiniz? Bruma'yı orada bir deneyelim mi? Denemeyelim. Tamam. Şeyi al, Umut'u al. Umut sen de burada mı oynamak istiyorsun? Tamam, böyle oyna hadi. Ana Depay'ı al yedeklere. Hakan'ın yerini al. Hakan'ı da sok ama yine de. Kimin yerine soksak? Aydın, tamam. Başlama vuruşu. Bu maçı da alırsak 2'de 2 yapacağız bu bölümde. Çok güzel olacak. Hadi bakalım. O dediğim gibi arkadaşlar, bölümün başında dediğim şeyi de yorumlarda yazmayı unutmayın kesinlikle. Öyle bir şey yapalım yani. Deplasmandayız. Beyaz formalarla çıktık. Burak Yılmaz alamadı. Bastı, istedi ama alamadık. Burak Yılmaz olmadı. Var ya, gelseydi yalnız bayağı iyi bir kart verirdi yani. <laughs> Kırmızı kart olabilirdi. Ne oldu? Offside mı? Faul mü olmuş? Allah Allah. Hakeme gözlük. Vurun kafayı. Tamam. Şimdi Umut. Umut hadi Umut. Umut sen ona nah yetişin Umut. Biliyorum hata bende Umut. Umut sen gol atmayı unutma. Tabii ki unutma, gol at.
Hoba olmadı be. Hemen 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 hemen. Orada çok oyuncu vardı bizim. Geçmedi ama. Ama geçmedi yani. Çok oyuncu olması niye yarar? Her şeyin sebebi var. Aa, dokunma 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 ya. Dokunma ya. Sarı kart geliyor. Of. Gökhan da 40 yılın başı adamı alıyoruz oyuna. Sarı kartı veriyorlar ya. Uzaklaştırın. Uzaklaştır Schneider. Umut Bulut sen de çok yavaşsın be gülüm. Hadi Yasin. Yasin onu hop oba. Vur hadi be, geçmedi ya. 3 kişi orada bir adama daldık ha. Helal lan Schneider ama çıktı ya. Orada çıkmasaydı bir de dadından yenmezdi ya. Şu Ecu'da da tamam. Gökhan Zan. Hadi sür yavrum. Ver altına pası. Ver şöyle. Burak Yılmaz geçmedi. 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 Biraz üstü atsam ne oluyor? Evet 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 evet. Aldın aldın aldın. Aldın da geri devam ettir ya. Bir gole ihtiyacımız var. Çok güzel. Şimdi onu Burak Yılmaz alıyorsun. Almıyorsun. Tamam. Umut Bulut sen alma. Tamam sen de alma. Ya almayın hiçbiriniz. Ne yapıyorsunuz ya? Mal mal kayıyorum anca fark ettim. <gasps> Evet. Vurdu. Ya süper be. İşte bu ya. Çok güzel. Tam yerinde kaydı Burak Yılmaz. Ve yine hatayı affetmedi. Şampiyonlar Ligi maçında olduğu gibi. Burak Yılmaz hataları affetmez. Etmez. İşte bu ya. Şuna bir bakın bakın. Dur dur. Şöyle olmadı bu. Oradan pasını attı. Oradan sürmek istedi. Ama Burak Yılmaz bir kayış, süper bir kayış. Ve kaleciyi açtılar ama süper bir plase ile mükemmel bir golü atıyor Burak Yılmaz tabii ki. Oo, Burak Yılmaz helal sana lan. Çek onu geriye. Ver pasını. Geç. Ah, anam anam anam. Anam uf, heyecan yaptım ya. Birinci adamı geçtik, ikinci adamı geçemedik. Sende mi o? Sende. Tamam. Çok güzel ya. Gökhan Zan gerçekten Semih'i aratmıyor. Ona çok iyi oluyor ya. Abi Burak Yılmaz bu ne böyle? Ah, bu sefer <laughs> olmadı. Bu sefer olmadı. Hayır, sarı kart geldi ya. Abi sarı kartlık hiçbir şey yok orada ya. Git Allah'ını seversen. Git. Git ya. Git. Allah'ım ya Rabbim ya. Neymiş sarı kart? Oldu canım.
Gökhan vur kafayı. Aa, vuramadık ya la. Aldın şu Ecü. Çok güzel aldın. Helal olsun sana. Heh, ver pasını. Aa, oradan geçmedi ya. Tam pası verecektim ama olmadı. İlk yarı bitecek şimdi. Bitir hadi bitir. İlk yarıyı bitir. Tamam, kaleci de o. Hadi vuralım, ilk yarı bitsin. Vur. Vur. Nereye kadar geldin de vurdun lan? <laughs> Tamam hadi ikinci yarıya başlayalım. İkinci yarıda Depay'ı alacağım. Oyun planlı. Aynen Depay'ı al. Tamam. İkinci yarıya başlayalım. Hadi Depay'dan gol bekliyoruz ama ya, değil mi? O kadar ikinci yarıda sokmuşuz yani. Tamam, çok güzel. Geçer mi lan? Geçmedi. Peki. Olsun be. Olsun be. Bu da gelir, bu da geçer. Ağlama. Depay oradan bir gömüş. Ama gol olmuş. <laughs> Tüh be. Abi gol olsa çok güzel olurdu be. Vallahi çok güzel olurdu ya. Neyse bir dahaki pozisyonlara inşallah. Sabri. Sabri Reis aldın mı sen onu? Sabri Reis şimdi bize faul verecek. Ah. Hadi lan, ne yapıyorsunuz? Ona yarım saat topun başına beklediler ha. Vur. Abi 4 faul yapmışız ya. Bu ne böyle? Oo! Abi avantaja mı bıraktı ya? Ya niye geçmiyorsun ki? Keşke... Aa, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Devam et, devam et, devam et, devam et. Ya edeceğim ama ha. Ne yapsam faul diyor. Ne yapsam sıçsam faul diyor. Öksürsem faul diyor. Tamam, çok güzel aldık. Faul yok ha bunda, devam et. Fıstık gibi yani orada. Aç ortayı. Burak Yılmaz kafayı vurdu mu? Vuramadı. Hadi. Hadi lan. Hadi be. Ulan müthiş olurdu ya. Aldı göğsüne, oradan gelişine bir çakış ama olmadı. Keşke sürseydim aslında. Pas falan verseydim biraz daha şansımız olabilirdi aslında. Neyse bari. Şöyle vur kafayı.
Salah, Salah al onu. Tamam, Selçuk'ta o top. Selçuk'ta o top. Tamam o zaman Sabri'de yani. Selçuk'ta olmazsa Sabri'de olur yani. Lütfen yani ya. Schneider, Schneider, Schneider. Alın lan. Tek kaldı. Adam orada tek başına kaldı ya. Sıkıştık yemin ediyorum. Hadi çok güzel. Geçer mi? Geçer mi? Geçse çok güzel gol olurdu. <laughs> Yanlış yere pas verdim ya. Abi bu ne ya? Biz niye hep 1-0 1-0 yeniyoruz? 1-0'ları taktık. 1-0 olsun bizim olsun istiyor diyoruz yani. Şöyle bir 2-3 atsak yani fena olmaz. Ama golde yemeyelim de aman 1-0 olsun bizim olsun harbiden ya. Çok mal mal yerlerde top kayıpları yapıyoruz. Mesela burada gol yersek eğer kafayı yerim ben. Hadi lan al. Oh be. Şuecu helal. Şuecu ne yapıyorsun ha? Aman ya. Hadi Depay. Depay alır mısın, alamadın ya. Tüh. Var ya alsan çok güzel olurdu be. Hadi maçı bitir. Çok güzel bitti maç. 1-0 olsun bizim olsun dedik ve 1-0 yine aldık yani. İki bölüm, iki maçı da bölümdeki iki maçı da 1-0 aldık ya. Bir önceki bölümlerde falan da biz 1-0 çok maç yendik harbiden. 1-0 niye biz hep 1-0 1-0? Şuecu maçın adamı. Çok güzel abi. Defansımız çok iyi ya. Defansımızı seviyorum. Semih Şuecu olsun. Gayet iyiler ya. Memnunum yani. Gençler Birliği ile mi şimdi? Ne anlamadım bir dakika. Bakmadım ki. Çaykur Rize ile ikinci maçımız var. Neyse arkadaşlar bunu da bir dahaki bölümde yapalım. Çok sıcak gerçekten, terledim, bunaldım. Neyse arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ve dediğim gibi o en başta söylediğimi kesinlikle yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı tekrardan diyeyim yani unutmayın. Bana destek vermek istiyorsanız videoyu paylaşır ve abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.